Atakan lütfen.
Uyardım size. Daha söylerseniz ben de size başka isimler koymaya başlarım çünkü.
Atakan bak şimdi deyince kızıyorsun Atakan. Lütfen.
Saygıyı bozmayalım.
Atıyorsun atıyorsun lop lop yapma.
Tamam. Olmamış olduğunuzu kabul ettiniz. Benim için olay bitti.
Ya ben tatlımı pişiremedim, inkar etmiyorum.
Tatlıyı kabul ediyor.
Diğerlerini mantıyı kabul etmiyor yani.
Tatlının olmadığını kabul ediyor. Diğerlerine oldu diyor.
Mantım benim yapışım her şeyimle aynıydı.
Çok güzeldi mantı.
Güzel bir mantı. Kıvır kıvır mantı. Kıvır kıvır mantı. Kıvır kıvır mantı. Biraz da şeye etkilendim ben Zuhal Hanım.
Neyden?
İzlemese söyleyeceğim. Ben Gürbüz hayranıyım.
Biliyorum, söylemiştin.
Çok seviyorum onu.
Söylemiştin, evet.
Hayal kırıklığına uğradım ama.
Niye?
Azıcık kilo vermiş. Ben onu tombiş seviyorum.
Aa, ay seni tombiş hayal ediyormuş.
Yani beni etkiledi yani gerçekten.
Öyle zaten. Gürbüz deyince öyle bekledin değil mi?
Evet yani hani ben erkekleri severim.
Aa.
Aynen öyle. Ben de elim ayağım tutuştu biliyor musun? Her şeyi unuttum. Zuhal Hanım, bak benim günüm bitti.
Gürbüz'ü görünce heyecanlandın.
Bak benim günüm bitti. Yemin olsun aldığım malzemeleri bile çoğunu koyamadım ya.
Oo.
Aa, hay Allah.
Gerçekten koyamadım ya.
Olur öyle yarışma heyecanı. Canı sağ olsun.
Ben şu an bak o kadar üzgünüm ki.
Üzülme, canı sağ olsun.
Dokunsam var ya çok kızıyorum kendime.
Aa.
Ya.
Vallahi.
Hiç öyle düşünmeyin.
Çünkü ben gerçekten de mükemmel yaptığım şeyi burada yapamadım.
Ama herkesin başına geliyor.
Evet.
Ben de yapamadım.
Üzme kendini.
Benim de yapamadığım ürünlerim vardı.
Yani çok normal.
Belki bizim de başımıza gelecek,
Evet.
Gelecek.
Yani.
Hayriye de soğan dolmasını pişirememiş.
bilemeyiz.
Harun Bey gelecek başınıza.
Belki biz hiç yapamayacağız.
Ya gelebilir.
Ben de sizin gibi 3 kalem beğenip 2 puan veririm ama.
Ben aksini söylemiyorum. Ben aksini söylemiyorum.
Bunu söyleyeyim size.
Tabii ki.
Ya ne şefler, aşçılar yapamadılar,
Yani
Harun Bey, siz kendinize çok güveniyor olmalısınız yani.
yapamadılar.
çok güveniyorum.
25 yıllık falan.
Yani ben tabii göreceksin, çok rahatım ben.
Çok güvenenleri de gördük Harun Bey, rahat olun.
Üzme kendini Suzan abla, olur öyle yarışma heyecan.
Çok kızıyorum, çok kızıyorum kendime gerçekten de.
Üzülme, üzülme, üzülme.
Oldu bitti geçti.
Gürbüz seni teselli etmedi mi?
Üzülecek ne var?
Gürbüzüm olmasa zaten çekip giderdim ben.
Ah, Gürbüz iyi ki varsın.
Vallahi gerçekten.
Çıkar giderdim diyor.
Gürbüzüm benim ya.
Böyle bir sevgi hiç görmedim Gürbüz'e karşı.
Ben gerçekten de Zuhal Hanım, seni ben ilk çıktığın günden bugüne seyrediyorum.
Gör, peki.
Ya harika bir program yapmışsınız.
Çok teşekkür ederim. Beni değil, çok sağ ol. Gürbüz'ü dedi ya çok seviyordum.
Sizden de.
Hani görmüyordun ya onu izlerken. Neden sevdin onu?
Ya biraz da ondan mı acaba?
Ha, ondan.
Cazibe mi bozuldu? Değil mi?
Aynen öyle oluyor.
Öyle oluyor değil mi? Ona ben ya hayranlığım biraz azaldı biliyor musun?
Ben de mesela ilk bu sektöre girmeden evvel hayran olduğum aktörlerle, aktrislerle bir tanıştım. Sükutu hayal. Ah dedim keşke tanımasaymışım. Neler oluyor işte.
Niye zayıfladığını mı?
İnsanın hayalinde, zihninde başka türlü oluyor. Gerçeğiyle
Evet.
Zuhal Hanım siz bilirsiniz acaba kendini her zaman ekranda tombiş tombiş derken ben gurur duyuyordum da neden zayıflamış?
karşılaşınca bazen üzülüyorsun. Niye?
Ben beni kimse beğenmediği için ben bağırıyorum televizyonda. Gürbüz seni ben beğeniyorum, seni ben alacağım Gürbüz. Gürbüz sakın zayıflama Gürbüz, öyle kal.
Alabilirsin istersen, hala da şansın var mı?
Yok yok şu anda hayır hayır beğen.
Kilo aldırırsın sen ona.
Aya yok çok zayıf.
Bas mantıyı, o kıvırcık mantıyı bak nasıl. Bir ayda vallahi 10 kilo.
O böyle kıvırcık mantılarımı yese gıvır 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 gıvır.
Vallahi gıvır gıvır.
<laughs>
Zaten kıvrak bir arkadaş.
Kıvır kıvır kıvır.
Çok elastikidir vücudu.
<laughs>
Çünkü jimnastik yapmış yıllarca çocukluğunda. Evet.
O ses tonu, ses tonu öyle böyle sana gizli gizli böyle
Gürbüz'ü gerçekten ben de çok sevdim.
Ama o ses onun değil.
söylemesi. Güya dedikodu yapıyor.
O ses Aydoğan abinin, Aydoğan Temel. Sevgili Aydoğan abiye buradan sevgiler, selamlar. O ses onun.
Söylettiren Gürbüz.
Ha, söylettirene bak diyorsun.
Aa.
Gürbüz Bey'in de sesi gerçekten çok güzel.
Orijinal sesi de fena. Yok Aydoğan abinin sesi olmasa.
Zuhal Hanım hakkını yedirtmem.
Kendi sesiyle konuşsa ay aman yok.
Tekrar buradan size teşekkür etmek istiyorum.
Rica ederim.
Bu programı, bu evinizi bize açmasaydınız ben bu yarışmaya katılamazdım.
Oradan mı? Estağfurullah, ne demek.
Size, ekibinize.
Çok teşekkür ederiz. Ne demek?
Çok güzel ağırlandık.
Gerçekten de Zuhal Hanım bizim var ya içimizden geçeni anlayıp da bize bu evi açmanız var ya.
Çok güzel ağırlandık.
Çok teşekkür ederiz.
Ben gıptayla.
Evet, onun için de bazen yorum yapan seyircim serzenişte bulunuyor. Evlere gidiyordunuz ama işte herkesin imkanı olmadığı için dolayısıyla onlardan da öyle bir talep geldi.
Zordu. Olmuyor.
Yani eşit şartlarda yaşayalım. Benim mutfağım küçük, işte benim masam öyle, benim alet edevatım yok deyince biz de herkes eşit şartlarda yarısını istedik.
Gerçekten koca gönüllüsü.
Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
Gerçekten.
O sizin güzel bakan güzel gözünüz.
Kötü yorum.
Ve bu arada teşekkürler ve bal kabaklarına bakıyoruz. Bursa'dan gelmiş.
Bu süsler size ait olacak. Gençsiniz yani. Genç bayansınız.
Değil mi? Gençler yapsınlar.
Yapın yani.
Keşke sizde de olsaydı Suzan Hanım.
Ay size diyor ya ben sana diyorum gençsin diyorum. Daha güzelini yap diyorum. Hayriye Hanım.
Ya daha güzeli bunun ne olacak ya?
Övmeye çalışıyorum sizi.
Zirvedeyim ya.
Övmeye çalışıyorum sizi. Sen de yap, sen de yap. Ben de yaptım çok şükür Allah'ıma.
Buyurun sunum görün Suzan Hanım.
Ha, ay neyini göreceğim ben bu sunumun?
Buyurun.
Kapatayım da bari şunu kapatayım da.
Yok artık ya, bu kadar da olmaz yani.
İşte bunları kastediyorum ben sunum derken.
Çok güzel görünüyor.
Mesela bunu hep klasik güveçte getiriyorlar koyup.
Buyurun.
Ya da kasede gelme bak ne güzel işte. Çok zor bir şey değil. İsteseniz yaparsınız. Değil mi?
Evet uğraştırdı bu da yani.
Ve şimdi o yüzden tabii uğraşı emek var.
Şimdi muhallebi, bir de muhallebi deyip geçiştiremezler Zuhal Hanım ya.
Hayır yap tabii, o ayrı, ben sunumunu diyorum.
Ha sunum için evet.
Yani yapılamayacak kadar zor bir şey mi? Değil. Yani yapılabilir. Yapan yaptığına göre demek ki yapılabiliyormuş.
Bu ne oluyor hayranım? Tayım mı?
Hı hı. Ben o sunum amaçlı kullandım.
Tamam sorayım dedim, öğreneyim dedim.
Hı hı, tahin. Ben üzerinin yanık görüntüsü gözüksün diye üzerine fındık koymak istemedim. Tabakta kullandım.
Genç kadınsınız yani yapacaksınız tabii böyle şeyler. Ya ben sizden daha fazlasını beklerim, daha fazlasını beklerim.
Beğendiyseniz sevindim. Yani bunun daha fazlası ne olabilir mesela?
Ben muhallebiyi çok severim. Şimdi yalan değil, ben yerim de.
Bakın muhallebi değil, siz hala muhallebi demeye devam etmeyin lütfen Suzan Hanım. Yeter yani, geldiğinizden beri ana yemeğime ara sıcak, tatlıma muhallebi. Ya siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ya gerçekten biraz adaletli konuşun ya.
Kabak güzel pişmiş. Bak çatalama çatalama geliyor, kabağın güzel
Adaletli konuşun lütfen.
Bir yandan da güzel bir şeyler söylüyor.
pişmiş.
Ben anlayamıyorum.
Ben de anlayamıyorum. Bir vuruyor, bir yükseltiyor yani.
Kızıyor mu? Ben anlayamıyorum.
Gerçekten kabak güzel pişmiş. Bak hem çatala geliyor. Beğendim.
Nevi şahsına münhasır bir karakter.
Sevda Hanım, siz de benim ana yemeğimi ara sıcak olarak değerlendiremezsiniz kesinlikle.
Efendim. Neden değerlen?
Ne demek neden değerlendiremem ya?
Hayriye Hanım şunu bir anlayın.
Neyi anlayacağım? Düşünün, hadi söyleyeceğinizi düşünün, düşünün. Bekliyoruz biz.
Ben neyi ne olarak değerlendireceğimi çok iyi biliyorum. Düşün. Konuşturmayacaksınız herhalde beni.
Aa, ben susuyorum Zuhal Hanım. <laughs>
Ben size dedim mi?
Şimdi o bir şey demedi ama. Senin şey olmadı.
O kadar şey yapıyor ki yankı yapa yapa geliyor buradan.
Yüklemi sonra özneyi başa koydum bak nasıl takır takır gelir devamı.
Geçten geliyor Zuhal Hanım.
Bırak tatlısını yesin.
Yes.
Elleşme.
Ne güzel tatlını beğenmişsin.
Ne güzel bak bak.
Burnumdan getirdin ya.
Getirmez getirmez.
Hayır, ben ara sıcak demenize takıldım ana yemeğe.
Al bunu da beğenmemişim. Bitti nasıl olsa o.
Yapma Sevda Hanım ya. Hakkını yeme ya.
Aha diyene bak.
Ay bir dakika, bir şaka yapıyoruz ya.
Lütfen yani, lütfen. Lezzetli yapmış.
Her şeyi sen...
Dibine kadar da yedi.
Suzan Hanım bir susun artık ya.
Ya Sevda Allah'ını seversen yapma, yapma.
Gerçekten of, kafam şişti burada.
Tamam Allah'ını seversen yapmış, mükemmel de olmuş, eline koluna sağlık.
Oo, bir mükemmel geldi.
Afiyet olsun.
Evet.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun Suzan Hanım.
Peki Harun Bey?
Ben de çok beğendim. Eline sağlık, emeğine sağlık.
Afiyet olsun. Siz zaten biliyorsunuzdur Harun Bey tadını.
Evet, sunum da güzel, lezzet de
Afiyet olsun.
İlk defa yedim, ilk defa yedim ama var ya.
güzel.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bundan sonra da yiyeceğim.
Şeker oranı, her
Ye
Afiyet olsun.
şey 10 numara olmuş. Evet, çok güzel.
lütfen, ne güzel. Afiyet olsun. Atakan?
Şöyle bir şey söyleyeyim öncelikle, ben de beğendim.
Afiyet olsun.
Ama
İyi.
<laughs> içindeki kıvamı biraz daha yoğun beklerdim. Bir tık daha yoğun.
Ya bırak Allah aşkına Atakan.
Hayır, süt helvası akışkan olur ya.
Süt helvası.
Vallahi kendimi keseceğim burada ya.
Süt helvası bir tık daha yoğun olur Zuhal Hanım.
Süt helvası çatalda durur, kaşıkta
<laughs> Of.
Bakın ben bunu Bursa'da yedim.
da sallanır.
Bursa'da yemeseydim haklıydınız.
Sen de deminden beri onu bölümden boşnaklardan yedim.
Boşlu ha.
Bunu bilmem neden böyle.
Çünkü Yugoslavya göçmeni bir arkadaşım var, annesi var.
Sen öyle deyince öyle olmuyor ama.
Ben boşuna atılgan demiyorum.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Söyleme ama lütfen sana.
Gerçekten ayıp ediyorsunuz.
Ama damarına damarına basma, tahrik ediyorsun.
Terbiyeli terbiyeli.
Haksız mıyım?
Ama şimdi rahatsız olduğunu söylüyor.
Evet.
1, 3, 5 yapma, yapma.
Hala damarıma basıyor.
Şimdi şöyle bir şey var Atakan. Bu programda çok yapıldı. Açık ara en iyisi.
Afiyet olsun Zuhal Hanım.
Hatta ben Bursa'da da yedim. Orada yediğimden de güzel.
Evet,
Afiyet olsun. Zuhal Hanım şöyle söyleyebilir miyim size?
Orada da öyle böyle değil yani. Öyle böyle değil.
gerçekten çok güzel.
Yani bir Sevda'yı da dinleyeyim.
Zuhal Hanım hem tadı çok güzel hem de çok güzel sunmuş. Şuna bakar mısınız?
Afiyet olsun.
Bir de bal kabakları da çok güzel pişmiş yani.
Harika. Aynen.
Evet, evet.
O da pişmiş, içinde hiçbir sertlik yok, bir yanma yok.
Afiyet olsun.
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Kabağı çok güzel pişmiş zaten.
Afiyet
Ona laf yok.
Lokum lokum.
olsun. Afiyet olsun.
Harika.
Yani ben şimdi buna nasıl kötü diyeyim?
Bravo Sevda. İşte bu.
Teşekkür ederim.
Bu objektif olmak lazım.
Aynen.
Bursa'da süt helvası olarak yapılan tatlıdan daha da lezzetli olduğunu düşündüm. Sunum olarak çok beğendim. Ki her yedim yani komple bitirdim. Ben tatlısını da beğendim.
Helva çok güzeldi. Gerektiği gibi, gerektiği yorumları da yaptığımı düşünüyorum konuyla ilgili. Kabağın pişimi ve içindeki süt helvasının sadece bir tık daha yoğun beklerdim.
Ben kendi tatlıma hanım tatlısı diye hitap ettim, pişiremedim. Çok pişmanım, özür dilerim buradan herkesten. Ama her yerini şimdi öldür, yiğidi öldür, hakkını yeme demişler ya. Ben gerçekten de tatlısından muhteşem buldum.
Tatlı çok güzeldi. Tatlıyı çok beğendim. Sunumu da çok güzeldi. Lezzeti de güzeldi. Ha muhallebi diyen arkadaşlarım oldu. Katıldım ama emek, görsel hepsini kapattı. Güzeldi diyebilirim.
Evet. Ve ne yapalım artık açık oyla geçmekten başka çaremiz kalmadı.
Geçelim. Geçelim Zuhal Hanım.
Buyursunlar. Evet Gürbüz, sana kalmadı. Evet.